28 Ekim Çarşamba gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen çok güzel bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, sabah saatlerinde ayın Balık burcunda olduğu bir güne merhaba diyeceğiz. Ama diyecek olduğumuz bu saat diliminde ay açısız olacak olduğu için biraz kararsızlık ve belirsizlik enerjisi de bizimle beraber olacak. O yüzden sabah saatlerinde biraz daha akışta kalmaya özen gösterin. Çok hayatınızı ilgilendiren radikal kararlar almamaya da dikkat edin. Öğle saatlerinde saat 12 civarında ayın Koç burcuna geçmesiyle beraber enerji değişmeye başlayacak. Ve ayın Koç burcuna geçmesiyle aslında biraz daha enerjik, iddialı, girişimci ve kendimizi ifade edebilecek olduğumuz o enerjiye bürünüyoruz. Yani ay balıkta ne kadar pasiflik demekse ay koçta da o kadar aktif bir enerji içerisinde olacak olduğumuza gösteriyor bize. Burada ay koçla çok iyi anlaşamıyor. Neden? Biri çok ay soğukken koçun o sıcak ve enerjik yapısıyla çok fazla uyum sağlayamıyor. O yüzden bu da ister istemez bizim iç dünyamızda ruhsal anlamda yaşanabilecek gerginliklere işaret ediyor. Kendimizi huzursuz hissedebiliriz içsel olarak ama ay koç eşittir acelecilik demektir. Özellikle bu aceleci tarafımız biraz daha duygusal tarafımızı etkileyebilecek olduğu için duygusal hayatınızla ilgili lütfen ani, fevri, olumlu ya da olumsuz kararlar vermemeye özen gösterin lütfen. Ay koç biraz iki kere düşünmekten hoşlanmayan bir yapıyı anlatıyor. Sabırsızlığın çok fazla ön plana çıktığı bir enerji. Bununla beraber meydan okumalara karşı çok açık olduğumuz ve gerçekten meydan okurken de heyecanlı bir yapıda olacak olduğumuzu anlatan bir enerji olduğunu anlatır. Ay Koç'tayken mesela ufak tefek sakarlıklar, kazalar yaşayabilirsiniz. İşte bir yerden aniden kalkarken ayağınızı, bacağınızı, elinizi, kolunuzu bir yere çarpmak gibi. Bunlara çok dikkat etmeye özen gösterin. Savaşta ve aşkta her şey mübahtır demektir ayın Koç burcundaki seyri. Çünkü aşık olduğunuz zaman ay Koç burcundayken değer verdiğim kişi için ölebilecek kadar fedakar olurum demektir aslında. Yenilgiyi kabul etmeyen bir enerjiyi getiriyor zaten. İstediğimiz şey için neden başka biri ya da başka bir şey engel oluştursun ki, ben engel kabul etmiyorum dercesine bir mücadeleye girebilecek olduğumuzu anlatıyor. Dürüstlük vardır, direkt ve net ilerlemek vardır. Aşkta avcı olmak ve avlanmak istemek teması çok fazla ön plana çıkıyor.
Çocuksu bir coşku veriyor aynı zamanda ayın Koç burcundaki seyri. Bu sebeple kararları birdenbire verme eğilimi gösterebiliriz. Ama duygularımızda da çok hızlı bir şekilde değişim yaşanabilecek olduğu için sonrasında ah keşke bu kararı almasaydım dememek adına Ay Koç burcundayken çok da radikal kararlar almamaya özen gösterin lütfen. Bununla beraber zaten günün ilk yarısında öğle saatlerinden itibaren Ay-Venüs karşıtlığının olumsuz açısının yaşanacak olması ister istemez enerjiyi biraz gerecek. Hangi konuda? İlişkiler konusunda. İlişkileri hırpalamak, tatmin olmamak, kendimizi doyumsuz hissetmek, duygusal emniyet ihtiyacımızın karşılanmadığını düşünüp hırgür çıkarma eğilimi çok fazla olacaktır. Doyumsuzluk, alınganlık, aşırı sinir, kıskançlık ve sağ solu belli olmayan davranışlar sergileme potansiyelimiz biraz fazla olacak gibi görülüyor. İlişkilerimize zorluk yaşayacak olduğumuz bir enerjinin bugün bizimle beraber olacağını gösteriyor. Duygusal yönden hassas olacağız ama bu hassasiyetimizi karşı tarafa gösterirken ya da anlatmaya çalışırken kıran döken bir enerjide olabilecek olduğumuzu anlatıyor. Yemenize içmenize dikkat edin lütfen. Biraz yeme içme eğiliminde olabilirsiniz. Bu da ister istemez kilo almayı <laughs> beraberinde getirecektir. Aşk ve romantizm konularında hayal kırıklıkları yaşanabileceği gibi ilişkilerimizde acı duyma teması biraz ön plana çıkacaktır. Lütfen bugün ilişkilerinizde hem gerginlikten uzak durun hem de aynı zamanda bu gerginliğin konuşamıyorum gene. Bu gerginliğin sizde yaratacak olduğu agresif enerjiyi de hiçbir ilişkinize, özel ilişkinize, arkadaşlıklarınıza, iş ilişkinize, çocuklarınızla olan ilişkilere yansıtmamaya da özen gösterin lütfen. Merkür geriliyor ve Terazi burcuna geçiyor bugün. Bununla beraber Venüs de Terazi burcuna geçiyor. Ve biraz daha öğleden sonraki saat diliminde ilişkilerde uzlaşma, orta noktayı bulmak, dengelenmek adına enerjinin biraz daha çalışıyor olabilecek olduğu da bir döneme gireceğiz. Venüs Terazi burcunda Olacak olduğu bu dönem içerisinde bir kere Başak'tan çıkıyor ve teraziye geçmesiyle beraber Venüs yönettiği burç olan terazi burcuna yerleşecek ve tabii ki güçlü bir yerleşimde olacak. Bütün güzel taraflarını hem terazinin hem Venüs'ün olumluluklarını çok rahat yaşayabilecek olduğumuz bir döneme giriyoruz. Özellikle teraziler ve yükselen teraziler ve ikizler, kovalar için aşk kapınızı çalabilir. Özellikle bekar olanlarınız yeni tanışmalar içerisinde olabilirsiniz. Özellikle sosyal hayatınız içerisinde tabii ki sosyal mesafenize dikkat ederek, maskenizi takarak, çok fazla kalabalıklar içerisinde olmayarak yeni bir tanışmalar içerisinde olup yeni bir aşka yelken açabilecek olduğunuza işaret ederken genel anlamda Venüs terazi zaten aşkı getirir. Ama doğum haritanızda terazi burcu hangi hayat alanınıza denk geliyorsa işte bu hayat alanınızla ilgili Venüs'ün transit edecek olması romantizm, zariflik, ılımlılık, aşk, sosyal hayatın renklenmesi gibi bolluğu, bereketi de getirecek olan bir enerjiyi de çalıştırıyor olacak. Venüs terazi ilişkilerde karşı tarafa çok önem veren bir enerjiyi çalıştırır. İlişkilerde olumlu, sıcak ve yaratıcı yanımızı ortaya koyabilecek olduğumuz gibi duygularımızı paylaşmak, romantik paylaşımlar içerisinde olmak ve ilişkiye renk, ahenk katmak adına da güzel bir enerjinin de çalışacak olduğunu anlatıyor. Maddi olarak rahat etmek ve keyif için rahatça para harcamak demektir Venüs terazi. Fakat Venüs'ün bu transit döneminde olumsuz açılarına da dikkat etmelisiniz. Çünkü aşırı harcamadan dolayı maddiyatınızla ilgili dengesizlikler de yaşayabilecek olduğunuzu söyleyebiliriz. Venüs terazi eline attığın her şeyi güzelleştirmek demektir. Yaratıcı tarafımızı çok ortaya çıkarabiliriz. Venüs ve terazi sanatın ve sanatçının burcudur. Sanatsal yeteneklerimizi ortaya koyabilecek olduğumuz bir şeyleri hayatımıza koyabiliriz açıkçası. Eğitimler alabiliriz. Yaratıcılık gerektiren bir iş yapıyorsak bu alanda biraz daha ilerleyebiliriz gibi bir enerjiyi de beraberinde getirecektir. Çünkü verimli bir hayal gücüdür Venüs terazi ve kafamızda oluşturduğumuz her şeyi tamamlama enerjisini getirir. Venüs terazide parlar zaten. Aşık olunca tam bir romantik çıkacaktır içimizden. Mesela Venüs'ü terazide olan bir erkekseniz Doğum haritanızda Venüs Terazi burcunuzdaysa kılık kıyafetinize çok önem veriyorsunuzdur ve beğendiğiniz kadının da güzel, cazibeli, çekici, aynı zamanda zeki, konuşabileceğiniz bir kadın olmasını istersiniz. Eşinizle gezmek, tozmak, güzel restoranlara gitmek ve aynı zamanda beraber olduğunuz kadının güzel, çekici, dış görünüşüne dikkat eden ve yetenekli biri olmasını, girdiği ortamlarda da parlamasını isteyen bir enerjiyi aktif edersiniz. Eğer Venüs'ü doğum haritasında terazide olan bir kadınsanız da çekicisinizdir, zevklisinizdir ve çok anlayışlısınızdır bir ilişki içerisinde. Dış görünüşünüze çok önem verirsiniz. Keyfinize ve kendinize düşkün şeyler yapmak istersiniz ve kendinize biraz düşkünlüğünüz vardır açıkçası. Hayatı güzelleştirmek isteyen bir yanınız vardır. Aşka ve sevgiye çok büyük ihtiyaç duyarsınız. Basit şeyleri bile çok güzel özele çevirebilme yeteneğiniz ve beceriniz vardır. Güzelleştirme ve güzelleşme konusunda çok yeteneklisinizdir. Etrafınızı her zaman kendinize hayran bırakan bir enerjiniz ve auranız vardır. İlişkileriniz yolunda gitmediği zaman biraz dengenizi yitirebilirsiniz ama ilgi çekmediğinizde ya da o ilgiyi üzerinize alamadığınızda da biraz mutsuz olma gibi özelliklerinize söz konusu olabilir. Ama Venüs terazi genel anlamda aşık olunduğunda ilişkiyi uzun ömürlü yaşamak enerjisini beraberinde getiriyor. Her şey kötüleştiğinde de kavga, gürültü, patırtı olmadan sakin ve huzurlu bir şekilde ilişkiyi de bitirme eğilimini anlatır. Çünkü terazi burcu kavgayı, agresyonu sevmez. Bunlardan uzak kalmak ister. Merkür de burada. Mesela eski sevgilileriniz geri dönebilir. Terazi burcu bir hava grubu burcu olduğu için iletişim kurmak isteyebilirler. Af dilemek isteyebilirler gibi bir enerjiyi de çalıştıracaktır ama genel anlamda Venüs Terazi burcunda çok rahat çalışan bir yerleşimdir. Yönettiği burçta tüm güzelliklerini, olumluluklarını bize sergileyecek ve bahşedecek olduğunu söyleyebiliriz. Akşam saatlerinde Ay Kiron arasında yaşanacak olan karşıt açı dediğimiz olumsuz bir açı gerçekleşecek. Duygusal yaralanmalara dikkat edin. Ağzınızdan çıkana dikkat edin. Kaş yapayım derken göz çıkarmayın. Kimseyi kırmamaya, dökmemeye, karma yaratmamaya özen gösterin. Özellikle iletişim anlamında, yaralama anlamında, duygusal yaralar açmama anlamında.
Spiritüel ve ruhsal çalışmalar yapabilirsiniz. Şifalandırma çalışmaları yapabilirsiniz. Kendinizle bir yüzleşme içerisinde olup kendinizde iyileşmesini istediğiniz, belki de iyileştiğini düşündüğünüz ama uzun zamandır ortaya çıkan, hortlayan durumlarla ilgili kendi iç dünyanızda bir şifa enerjisinde çalıştırabilecek olduğunuzda bir akşamda olabilirsiniz. O yüzden dua, meditasyon, yoga gibi, olumlamalar gibi ruhsal ve spiritüel çalışmalar içerisinde olmanız, manevi çalışmalar içerisinde olmanız da faydanıza olacaktır. Evet, şimdilik benden bu kadar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen çok güzel bir gün olmasını diliyorum. Sosyal mesafeni koru Türkiye. Maskesiz sokağa çıkmayın lütfen. Bir beğeni bırakmayı, takipte kalmayı ve abone olmayı da unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.